Arkadaşlar, Rastali Zombie'nin bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Size Amerika'nın A yüz birini tanıtacağız. İşte görmüş olduğunuz gibi Winco Foods karşınızda. Fiyatlar gayet uygun. Gelin isterseniz bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi tek bir noktaya size e, değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Amerika hakkında birçok şehir efsanesi var, hurafeler var. E, işte e, sebze meyve pahalı mı? E, ya da insanlar e, hayatlarını nasıl idame ettirebiliyorlar? E, burada yaşam ucuz mu? E, aylık alışverişlerini nasıl yapıyorlar? Gıda ucuz mu? E, yiyecek içecek ucuz mu? Bunları çok soruyorlar. E, bu yüzden size bu videoyu yapmaya karar verdik. Maalesef oradaki sevdiklerimizden duyduğumuz kadarıyla orada bir çoban salata bile yaparken şu anda malzemelerin çok pahalı olduğuna dair e, biliyorsunuz ki e, halk tarafından e, fiyatlar konusunda maalesef ki bir şikayet var. Şimdi isterseniz Amerikalıların e, bir salata yaparken, meyve alırken, günlük ihtiyaçlarını giderirken, kahvaltı yaparken ya da et tavuk tüketirken ne kadar paraya ihtiyacı olduğunu, e, toplam bir ay içerisinde e, masraflarını karşılamak için ne kadar paraya ihtiyacı olduğunu isterseniz hep birlikte bakalım. Şu anda, daha doğrusu pound'u şu anda doksan sekiz sent civarı. Bu da yaklaşık e, yarım kiloya tekabül ediyor. Gördüğünüz gibi kilosunu iki dolar gibi bir e, meblağ alabiliyorsunuz. Ama lütfen herkesin yaptığı hataya düşmeyin. Biliyorsunuz ki insanlar genelde e, o e, yaşadıkları ülkenin, Türkler genelde para birimiyle çarpmayı tercih ediyorlar. Ama lütfen bunu birim olarak düşünün. Eğer siz Türkiye'de cebinizden e, atıyorum domatesin kilosunu iki liraya alıyorsanız iki lira çıkıyor. Bunu bir birim olarak düşünün. E, burada da bizim cebimizden iki dolar şeklinde çıkıyor ki bu bence şu anda Amerika şartlarına göre gayet uygun. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar soğanın şu anda beyaz soğanın e, kilosu, yarım kilosu yine seksen sekiz sent civarı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar büyük paket cipsler şu anda üç dolar kırk sekiz sentten müşteri, müşterilerin e, önüne sunulmuş. E, keza birçok çeşit var. E, şu anda yaklaşık dört dolardan daha fazla hiçbir şey bulamazsınız. En pahalısı yaklaşık dört dolara denk geliyor arkadaşlar. Evet, bunlar da Türkiye'de en son e, baktığımızda çok e, fiyatları yüksekti diye hatırlıyorum. Yaklaşık bir nokta doksan sekiz sentten de burada Monster'ları satın almanız mümkün.
Hatırladığım kadarıyla bunlar Türkiye'de çok pahalıydı. Ee, bunlar soğuk kahveler. Starbucks'ın kendi ürünleri olarak geçiyor. Gördüğünüz üzere çok fazla farklı çeşidi var. Ee, bunların da yaklaşık yarım e, litreliği üç nokta yirmi dolardan müşteriye satışa sunulmuş. Bu arada Amerikalılar çok fazla soda tüketiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, her türlü markanın yirmi dörtlüğünü, e, on ikiliğini ve e, birçok çeşidini, birçok farklı tadını bulmak mümkün. Geldik en merak edilen yere. Et, tavuk ve balık fiyatları. Dilerseniz hep birlikte bir göz atalım. Balık, et ve tavuk fiyatları Amerika'da yaşayan insanlar için ne kadar pahalıymış, ne kadar ucuzmuş bir göz gezdirelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çok lükse kaçan, işte karides dediğimiz e, daha e, böyle lüks restoran, restoranlarda e, genelde e, insanların e, ceplerinden çok para çıkmasını sağlayacak şekilde e, pahalı olan ürünler bunlar normalde. E, Türkiye'de de biraz fiyatlarının pahalı olduğunu biliyoruz. E, burada gördüğünüz gibi karidesin yaklaşık kilosu altı dolar kırk sekiz sent şeklinde, daha doğrusu yarım kilosu. E, bunun kilosu işte on üç dolara falan denk geliyor. E, bu anlamda yine alınabilitesi var. Çünkü böyle bir şeyin kilosunu on üç liraya aldığınızı düşünün. Türkiye şartlarında duyduğumuz üzere kolanın ya da e, normal içeceklerin bile iki litresi on on beş e, T L civarındayken e, bir e, karidesin kilosunun e, on üç dolar olması çok da olmasa gerek arkadaşlar. Gayet yaşam standartları şu anda e, bir Amerikalının e, canının istediğini e, alabileceği şekilde şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde e, A yüz bir BİM gibi bir markette şu anda e, Salt Lake City'nin, Utah'ın en ucuz marketlerinden bir tanesindeyiz. Bunun akabinde Walmart gelir. Bir sonraki videomuzda da sizlere Walmart'ı inceleyeceğiz ve göstereceğiz oradaki fiyatları, arasındaki fiyat farklılıklarını göstereceğiz. Ama bir Amerikalının Winco'da şu anda bu markette gerçekten e, bir ay içerisinde günlük e, masraflarını ve aylık masraflarını çok rahat bir şekilde karşılayabilecek fiyatlarla e, önünüze geldiğimizi düşünüyorum. Şu anda New York Steak'in bakın yarım kilosu yaklaşık on bir dolar. Bu da kilosunun yirmi iki dolara e, tekamül ettiğini gösterir. E, yaklaşık şu anda bir steak yemek istediğinizde, bir biftek yemek istediğinizde kilosunun yirmi iki dolara denk geldiğini söyleyebiliriz.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle büyük iki parça bir eti yirmi dört dolar elli altı sente bir aile alabilir. Burada iki parça çok büyük bir et var. Bir restorana gittiğinizde e, bunun yanında size e, biraz patates püresi verirler. Yanında da biraz sebze verirler. Ama bu büyüklükte bir size et e, servis ettiklerinde e, yaklaşık e, Türkiye gibi bir yerde e, hesabın e, ne kadar geleceğini tahmin etmek zor olmasa gerek. Gördüğünüz üzere şöyle rastgele bir tane kıyma seçelim. Bunun son tüketimi sekizinci ayın yirmi üçündeymiş. Gördüğünüz üzere bunun yüzde yetmiş üçü e, etten ve yüzde yirmi yedisi de yağdan oluşmakta. E, bunun da fiyatını şu anda on beş dolar otuz sekiz sentten alabilirsiniz. Tabii ki bu da birim fiyatı değil, ağırlık fiyatı arkadaşlar, bilginiz olsun. Biliyorsunuz ki Amerikalıların da domuz etini tükettiğini göz önünde bulundurursak e, böyle büyük parça bir eti on altı dolar otuz altı sent gibi komik bir rakama Amerikalılar tüketiyor, tüketiyorlar arkadaşlar. Biraz da dilerseniz tavuk fiyatlarına bakıp artık turumuzu sonlandırmaya geçebiliriz. E, breast tenders yani chicken e, tavuk göğüsleri e, üç dolar yetmiş sekiz sentten yarım kilosu başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeyi yaklaşık sekiz dolar on bir sente alabiliyorsunuz. Bu da yaklaşık bir ailenin iki öğününü giderecek kadar e, bir e, tavuk demek. Bir Amerikalının kırk saat çalışarak e, hayatını e, rahat bir şekilde idame ettirebileceğini, fiyatların gayet uygun olduğunu ve yaşam standartlarının gıda diyorsak arkadaşlar elektronik ve diğer şeyleri de e, göz önünde bulundurursak gayet yüksek olduğunu ve Amerika'da bir insanın eğer tembel olmaz ise ve kırk saat çalışırsa en düşük şekilde hayatını güzel bir şekilde idame ettirebileceğini söyleyebiliriz. Evet beyler bayanlar, sürçülisan edildiysek affola. Bugünlük Rastali Zombie'den bu kadar. Size e, Winco'yu tanıtmaya çalıştık. Amerika'nın A yüz bir ve BİM tadında en büyük marketlerinden bir tanesi. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tom tom lele lulu mayang.
İşte karides dediğimiz Amerikalı'nın e, canının istediğini. Evet, şimdi Winco'nun içerisinde dayanarak söyleyebiliriz ki Türkiye'de et, tavuk ve e, balık fiyatları da tüketiciler için gayet uygun durumda.
Tom, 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 lele, lulu, mayang.